Kongre 29 Nisan 1 Mayıs 2021 tarihleri arasında eş zamanlı salonlarda gerçekleştirilecek bildiri sunumlarının yanı sıra iş ve akademi dünyasından seçkin konukların katılımı ile dijitalleşme ve sürdürülebilirlik temalı iki panelden oluşacaktır. Kongre programının detayları için kongre web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi konferansın açılış konuşmasını yapmak üzere sözü Çağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Ünal Ay Hocama bırakıyorum. Hocam söz sizin.
Teşekkür ediyorum. Herkese tekrar günaydın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir kongrenin kurumun aracılığıyla oluşturulması onur verici. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Diğer taraftan gerçekten gönül isterdi ki pandemi illeti olmasaydı da burada daha yüz yüze, daha sosyal ilişkiler bağlamında bir arada olabilseydik. Ama anlaşılan o ki bu pandemiyle bir süre daha bütün dünya olarak uğraşmamız gerekecek. Üniversitelerin bugünlerde çok tekrarlanan üç işlevi var. Tabii geleneksel olarak bunların başında öğrenme, öğretme süreçleri geliyor. Gerçekten kendi öğrencilik yıllarımı düşündüğümde belki de tek işlevi buydu. Fakat günümüze geldiğimizde üniversiteler aynı zamanda araştırma, yayın yapma, bilgi üretme sorumluluğu var. Diğer taraftan da topluma bir katkı sağlama, toplumu etkileme gibi görevler var. Gerçekten bunlarla ilgili fazla hani değerlendirme, tartışma yaratmayı gerekli görmüyorum. Ama bazen üniversiteler belki de son yıllarda sık sık karşılaştığım okumalar, tartışmalarda şey görüyorum. Üniversitelerin biraz acaba fazla mı iş dünyasının değerlerine, iş dünyasının yöntemlerine ayak uydurmasıyla ilgili olarak esas şeyinden, fonksiyonundan uzaklaşıyor mu? Bu tartışma belki daha başka platformlarda ele alınmalı. Çünkü her yerde buna benzer şeyler var. Görüşler beyan ediliyor.
Gerçekten de bugünkü faaliyetle biz belki de en fazla bilginin hem de evrensel diyebileceğim dünyanın değişik bölgelerinden katkı sağlanan bilginin paylaşımıyla karşı karşıyayız. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Esas üniversitenin temel misyonlarından birisi ortaya atılan bilginin değerlendirilmesi, görüşlerin özgür bir şekilde irdelenmesi ve bundan çıkacak ne diyelim toplumsal katkıya, akademik süreçlere önemli sonuçlar üreteceğini biliyorum. Bu hususta özellikle memnunum. Uluslararası bir süreç olmasından yahut da faaliyet olmasından dolayı. Diğer taraftan vurgu yapmak istediğim bir başka husus daha var. Ben meslekte 30 yılı aştığımı sanıyorum. 1991'de başladım yahut da 30 yıl falan oldu akademik camiaya dahil olalı. Bu süreç içinde ilk defa belki olmuştur, o kadar dikkat etmedim ama üniversitelerin enstitüleri, Sosyal Bilimler Enstitüsü, Fen Bilimleri yahut da başka enstitülerinin doğrudan akademik faaliyetlere önderlik etmesi de çok hoşuma gitti. Gerçekten de kongreler, konferanslar daha çok akademik bölümler tarafından, fakülteler tarafından ele alınıyordu. Fakat enstitüler de üniversitenin o kadar araştırmayla haşır neşir olmuş bir birimi ki böyle faaliyetlerde de enstitülerin önderlik etmesi gerçekten gerekiyor. Ve diliyorum ki bundan sonra bütün üniversitelerde bu türden faaliyetler çoğalsın. Enstitüler adına konuşuyorum. Çünkü enstitüleri biz şimdiye kadar sadece şey olarak görmeye ne diyelim etkilendik. Hani biraz business jargon yahut da işletme dilinde bakarsanız staff organization yahut da işte şey verir, fikir beyan eder vesaire. Fakat enstitülerin daha geniş imkanlarla, daha geniş yetkilerle donanarak bu türden faaliyetlere önderlik etmesini ben diliyorum. Bugün uzun bir tartışma, görüşme, fikir beyanı olacak sizler açısından. Ben sözümü uzatmak istemiyorum ama tekrar bütün katılımcılara Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve diliyorum çok güzel bir faaliyet olsun. 2 günün sonunda, 3 günün sonunda dilerim herkes memnun ayrılır. Tekrar hepinize burada olmanızdan dolayı teşekkür ediyor. Güzel bir faaliyet olmasını diliyorum arkadaşlar. Diyeceğim bu kadar. Sağlıcakla kalın.